Diyorum.
Ne?
Ne?
Yazık ya Zeynep.
Ama ya yazık deme ya şimdi.
<laughs> Yazık.
Hep bunu çek.
Tamam.
Şimdi durun arkadaşlar, ben önden gidiyorum.
Tamam.
Botlar var baba.
Hii, bu çok güzelmiş.
Aa! <laughs> Vallahi yemin ederim çok güzel. Baba.
Önce kıyafetini bulalım, botu ona göre alalım hadi.
Var senin.
Gel elbise bulacağız şimdi.
Tamam o zaman. Beyaz alacağım.
Ha. Elbise bulacağız. Sonra da ondan sonra ayakkabı alacağız.
Elbise burada değil. Burada elbise.
Hii, eteğe bak Zeynep. Mini etek.
Evet ama bunlar neden bebek şeyi?
Çok mu küçük gelir sana?
Anlamıyorum da. Evet bunlar işte neyse.
Elbise bulamıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız?
Gerçekten beyaz alacağız. Gelin bak
Nereye gidelim acaba?
Küçük çocuklara göre var değil mi?
Evet.
başka bir yerlere gidelim.
Gelin başka bir yere gidelim.
O zaman ben buradan çıkmak için yolu buluyorum.
Bulamıyoruz.
Gelin arkadaşlar.
Bul bakalım.
Arkadaşlar hiçbir yerde yok ki. Arkadaşlar şimdi gelin başka bir yere gidelim.
Şu renge bakın.
Bakın buradan girelim. Koş koş. Hemen. Evet, burada çok
Resmen elbise bulamıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar koş koş. Koş.
Arkadaşlar hiçbir yerde yok.
Arkadaşlar koş. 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 İşte kocaman restoranda bir tane bile elbise
Evet, hiçbir şey yok.
Restoran mı burası?
nasıl
<laughs>
Burada hiçbir şey yok ya.
karıştırdım da.
Alışveriş merkezinde bir elbise bile bulamadık.
Evet.
İnanmıyorum ya.
Evet.
E bebek de var mıdır ama orada sadece bebek mi var, çocuk da mı var acaba bilmiyoruz. Ha, arabaya bakın.
Bebekler var. Arkadaşlar yukarı
Bunlar rengarenk
Zeynep.
bakın.
yanıyorlar.
Bakın. Zeynep şurada oynayalım mı?
Hadi Zeynep şurada atlasın bir tane. Hadi bakalım. Zeynep hadi.
Bakalım kim yapabilecek. Zeynep çizgi. Ha. Ya hep çizgiye bastın Zeynep, olmaz. Çizgiye basmadan.
Oh, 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 oh.
Tamam.
Aa, gelin artık bir, biz kıyafete bakalım.
Çok zor. Aferin. Gelin hadi gidelim.
Kıyafet. E bebek de bebek şeyleri var. Ne yapsak ya?
Burası bebek kıyafeti.
Yok ki.
Burası sadece bebekler için. Zeynep'e olmuyor.
Evet bir de orada çok elbise var. Ben büyümüşüm yani.
Ya başka nereye gideceğiz Zeynep ya?
Evet ya. Kıyafetten ya.
Kıyafetler
Neye geçeceğiz? Mutsuz ediyorlar. Ben üzülmek zorunda mıyım ki?
Üzülme Zeynep.
Kapı, kapanıyor mu buralar?
Kapanmış mı? Çok karanlık. Bu tarafa gidelim diyorlar. Gel. Gidelim hadi.
Aha oyuncak. Arkadaşlar koşun.
Karşıda oyuncakçı var. Oraya bir girelim mi?
Oyuncak alalım baba.
Girelim. Oyuncakçı.
Oyuncaklara bakalım.
Çok güzel görünüyor.
Baba oyuncak alalım. Oyuncak alacağım.
Dinozorlara bakın, çok güzel görünüyor.
Dinozor.
Gelin, buradaymış giriş. Gelin gelin gelin.
Girişi orada. Bundan sonra oyun alanına geçeceğiz. Oyun alanında da neye bineriz bilmiyorum. Babamdan istediğim şey var. Doğum günüm için istediğim şey var.
Nedir bu?
Bu ne? Bunlardan biri çıkıyor. Baba bak senden bunu istemiştim.
Hmm, doğum günü için hangi hediye aldın? Bana bugün söyle.
Acaba hangisi çıkacak Zeynep'e
Ben tamam mı?
Acaba en güzeli bu.
Barbie'lerden, tahmin edin.
Aa, şu büyük yumurtalardan burada da var.
Ama belki başka bir şey de olabilir. Aa, baba bundan alacağız.
Fiyatları nerede yazıyor?
Baba bundan alacağız.
Arkalarında.
Başka bir şey alacağız.
Doğum gününü.
Evet, bundan alacaksın hediye olarak.
Doğum günü hediyesi. Zeynep'in doğum günü hediyesi bu mu olsun o mu olsun?
Aa, bence bu güzel.
Bakalım, karar vereceğiz.
Tamam, ben bunlardan birini alayım sana Zeynep.
Baba bu olsun, bu olsun.
Sarı renk mi?
Çok tatlıymış.
Arkadaşlar doğum günüme dört gün kaldı.
Ne?
Hayır baba böyle bir şey olmaz. Ama bakın tarzım değil. Oo arkadaşlar şuna bakın, bu da var.
Tarzım değil. Bunlar neymiş ya?
Aa, arkadaşlar bu arada daha tarzım.
Zeynep buraya bak Zeynep Begüm.
Aa şuna bakın, bu çok güzel.
Rengarenk penguenler var baksana.
<laughs> Uyku arkadaşım da olsun.
Olabilir.
Evet. Gelin bakın bunlar da var.
Çok güzel.
Gelin ama artık şuraya bakın.
Yılan. <gasps> Çok korkunç. Bu ne?
Gelin. Burada çok şey var.
Ayıcıklar var.
Bu hangisini seçeceğimi
Ay bunlar ne, dondurma gibi.